Evet arkadaşlar, güvercin seven arkadaşlar, hayvan sever arkadaşlar, hepinize merhaba. Ben Ankara'dan Levent Özbek. Ben Ankara'dan Levent Özbek. Ankara Üniversitesi Fen Fakültesi Matematik Bölümünden mezunum. Şimdi İstatistik Bölümünde doçent olarak çalışıyorum. Adana cinsi güvercin besliyorum. Şimdi Ankara'da hava soğuk. Yumurtlamaya başladılar. Fakat yavruların çoğu çıkmayabiliyor. Bu videoyu size niye çekiyorum? Kanalımda matematikle ilgili, olasılıkla ilgili, istatistikle ilgili, algoritmayla ilgili, bilgisayarla ilgili videolar paylaşıyorum. Eminim siz de bilime karşı içinizde sevgi vardır ve bu sevgiyi bilgiyle desteklemek istiyorsunuzdur. Hem güvercin besleyip bir elinizde güvercin tutup bir elinizde de kitapları tutabilirsiniz. Şiir kitaplarını, matematik kitaplarını, bilimle ilgili kitapları okuyabilirsiniz. Bakın neler yaptım. Zamanında bana güvercin besletmediler ailem. Ben de besleyemedim. Gizli gizli başkalarının yerinde besledim. Fakültede besledim. Fakat şimdi evimde besleyebiliyorum üç dört senedir. Benim beslediğim cinsler Adana cinsi güvercinler. Bakın bu kitabımız matematiksel modelleme ve simülasyon. Kitapta kapakta güvercinimin resmi var. Bu benim güvercinimin resmi Şamil. Gördüğünüz gibi. Hatta bir tane yayın evi kurmuştum. Yayın evinin adı da Pigeon'du. Pigeon güvercin demek. Neyse. Güvercin beslemeye devam edin. Hayvanları sevmeye devam edin. Kitaplarımı size göstereyim. Bakın besletmediler ama sonunda kitabımın üzerine güvercin resmi koyup Türkiye'de belki olmayan bir kitap yazdım. Hocam Fikri Öztürk'le. Hocam Fikri Öztürk de Türkiye'nin en iyi matematikçisi. Bir tane bu. Bir tane kendim yazdığım bir kitabım var. Olasılık ve algoritma tasarımına giriş. Bilgisayarla ilgili. Bir tane Kalman filtresi diye bir kitap var. Kalman filtresi hedef takibinde kullanılıyor. Yani bu uydular, güdümlü mermiler vesaire vesaire. Bu olmasaydı uzaya gidemezdik. Siz de Video falan seyredemezdiniz. Bu şiir kitabım Kimsesiz Şiirlerle ilgili bir kitap. Adı Kimsesiz Şiirler. Bu başka bir kitabımız, yine Fikri Hocam'la beraber yazdığımız istatistik kitabı. Şu benim asistanlarım vardı. Algoritma tasarımına giriş ve bazı matematiksel ve istatistiksel uygulamalar diye. Asistanlarım da bitirdiler, sonra doçent oldular. Bu o kitap. Şu başka bir kitap. Şu bizim yine Fikri Hocam'la yazdığımız kitap. Şu yine algoritma ile ilgili başka bir kitap. Sonra yıllarca edebiyat dergisi çıkardım. Adı Koridor. Bakın. Başka bir koridor. Bakın bunun kapağında da bir kuş var. Leyleğe benziyor. Tam unuttum şimdi ne olduğunu. Gelin bakın oğlum. Gelin. Bakın bu kapakta da bir kız güneşi tutmaya çalışıyor. Yani hem güvercin besleyip, hem güvercin besleyip, hem de matematik öğrenebilirsiniz, istatistik öğrenebilirsiniz, felsefe öğrenebilirsiniz, edebiyat öğrenebilirsiniz, her şeyi öğrenebilirsiniz. Eminim merakınız vardır bunlara. Kanalıma abone olursanız gençler için çektiğim, gençler için çektiğim videoları izleyebilirsiniz. Ara sıra güvercinlerimi de paylaşıyorum. Birol abiniz sağ olsun bana çok yardımcı oluyor kanalımın tanıtımı için. Elinize mutlaka mutlaka bir kitap alın. Mutlaka bir kitap alın. Güvercinlerinizin yanında oturun. Güvercinlerinizin yanında oturun. Ve onlarla sohbet edin. Sevginizi geliştirin. Şiir okumayı unutmayın sakın. Şiir okumayı unutmayın. Belki kanalımda yarışma da yapıp bu kitaplarımdan, bu kitaplarımdan, şiir kitabımdan, şiir kitabımdan size hediye edebilirim. Bilmiyorum zaman ne gösterecek. Adana güvercinlerin özellikleri değişik. Bunlar üzerinde bilimsel araştırma da yapıyorum. Makalelerimi gönderdim. Yumurtadan çıkan yavruları her gün ölçtüm. Yaklaşık yüz gün falan. Türkiye'de yapılmış böyle bir çalışma yok. Şimdi uluslararası dergilere gönderdim. Değerlendiriliyor. Eğer kabul edilirse dünyaya Adana güvercinin ismini duyurmuş olacağım. Güvercinler başka bilimsel çalışmalarda da kullanılıyor. Başka bilimsel çalışmalarda da kullanılıyor. Nerelerde kullanılıyor? Bakın nasıl uçuyorlar. Bakın bakın bakın. Bunlar Havada gözünüzle göremeyeceğiniz kadar yükseğe çıkıyorlar. Sonra bir parlak çekiyorsunuz ya da pırıltı veriyorsunuz. Füze gibi böyle son hızla iniyorlar. Bunu seyretmek müthiş bir zevk. Öyle taklacı oyun kuşları gibi saatlerce havada durmuyor bunlar. beş on dakika uçuruluyor. Posta güvercini değil. Bunların özellikleri farklı. Şimdi dünyada güvercinler üzerinde nerelerde ne çalışması yapılıyor? Mesela helikopterlerin geliştirilmesi güvercinlere örnek alınarak yapılmış. Güvercinler ressamların tablolarını tanıyabiliyor. Bununla ilgili makaleler var. Güvercinler psikoloji araştırmalarında insan davranışlarını modellemek için kullanılabiliyor. Dünyanın en ünlü psikologlarından Skinner diye bir adam var. Bütün deneylerini güvercinler üzerinde yapıyor. Yapıyor. İnternetten, YouTube'dan onun videolarını da seyredebilirsiniz. Yani güvercin, kuşbaz dediklerine bakmayın. Güvercinler üzerinde yapılan çalışmaların sayısı binlerce. Çok iyi, dünyanın en iyi dergilerinde makaleler yayınlanıyor. O yüzden bir elinize kitabı alacaksınız, kitapları alacaksınız. Matematik, fizik, kimya, biyoloji, tarih fark etmez. Sonra da güvercinleri yanınıza alacaksınız. Çalışacaksınız. Hem daha iyi insan olacaksınız. Hem de memlekete faydalı olacaksınız. Bakın uçmaya başladılar. Bugün uçuramadık. Bugün uçuramadık. Şunları, şunları da göstereyim. Bakın, bakın, bakın. Bakın görüyor musunuz? Şu güzelliklere bakın. Hepsi canavar gibi. Bekliyorlar uçmayı. Ama hava kötü. Bakın bir tanesi kalktı uçuyor bak. Uçurmadığım halde uçuyor. Gelin oğlum gel. Gel hadi. Gel. Bakın bakın hava havaya bakın. Neyse benden size sevgiler. Kitabınızı ve güvercinlerinizi elinizden eksik tutmayın. Anne babanıza söylesin. Size kızmasınlar, güvercinleri beslesinler. Olanağınız varsa. Öbür hayvanları da sevin. Ağaçları da, bitkileri de, her şeyi de, insanları da. Kendinize dikkat edin. Başarılar diliyorum. Sevgiler.